Merhaba. Bugünkü videonun konusu uzayda hayat. Uzayda hayatın varlığı bilim insanları ve astrobiyologlar tarafından uzun zamandır araştırılan bir konudur. İşte diğer gezegenlerde yaşam ihtimali hakkında bazı önemli noktalar. Yaşam için gerekli koşullar. Su, hayatın varlığı için temel bir bileşendir. Gezegende sıvı suyun bulunması yaşam olasılığını artırır. Güneş ışığı veya jeotermal enerji gibi enerji kaynakları yaşamın sürdürülmesi için gereklidir. Karbon, hidrojen, oksijen ve azot gibi kimyasal elementler yaşamın temel yapı taşlarını oluşturur. Yaşamın bulunabileceği yerler. Mars, geçmişte suyun varlığına dair kanıtlar taşır. Günümüzde de buz ve tuzlu suya dair izler bulunmaktadır. Jüpiter'in uydusu olan Europa, yüzeyinin altında okyanuslar barındırabileceği düşünülmektedir. Bu, yaşama uygun bir ortam sağlayabilir. Satürn'ün uydusu Enceladus, su buharı ve organik bileşenler içeren geyserler fışkırtmaktadır. Bu da yaşam olasılığını arttırır. Dünya dışındaki gezegenler yani egzoplanetler yaşanabilir bölgelerde bulunma ihtimalleri nedeniyle araştırılmaktadırlar. Astrobiyoloji ve araştırmalar. Uzay teleskopları yaşanabilir bölgelerde bulunan egzoplanetleri keşfetmek için kullanılıyor. Bu gezegenlerin atmosferleri ve bileşenleri inceleniyor. Mars'a düzenlenen görevler gezegenin yüzeyinde yaşam izleri aramakta ve geçmişte yaşamın olup olmadığını araştırmaktadır. Olası yaşam formları. Yaşamın en basit formları olan mikrobiyal yaşam diğer gezegenlerde daha yaygın olabilir. Mikroorganizmaların ekstrem koşullarda hayatta kalabilme yetenekleri bulunmaktadır. Hayat yalnızca karbon bazlı olmayabilir. Silikon gibi alternatif elementlerin yaşam formlarında rol oynayabileceği düşünülmektedir. Felsefi ve sosyal etkiler. Eğer uzayda yaşam varsa bu insanlığın evrendeki yerini ve anlamını sorgulamasına yol açabilir. Uzayda başka yaşam formlarının varlığı bulunursa insanlık için büyük bir keşif olacaktır. Sonuç olarak diğer gezegenlerde yaşam ihtimali bilimsel araştırmaların odak noktalarından biridir. Şu anda kesin bir kanıt olmamakla birlikte çeşitli gezegenlerde yaşam koşullarının var olmasının ihtimali bu konuda umut verici bir temel oluşturuyor. Gelecek keşifler bu sorunun yanıtını netleştirebilir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.